Hey, ben kırmızı topu bulacağım. Hı hı, bu pembe. Hey. Hmm. Ya, hop, hop, hop. Oh, burada kırmızı top. Hey, Roy, hu, beni de bekle. Hey, hey, geliyorum Roy. Ben de bir top oynayacağım. Acaba hangisini? Pembe topu mu? Hayır, hayır. Bu pembe top Amber için. Ben mavi top oynayacağım. Haha, mavi top. İşte bu mavi top. Huu, hu, hu. Hey, hop, hoppa, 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 hoppa. Hey, çok güzel. Hop, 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 hoppa, hop, hoppa, hoppa. Hey, hey, Roy, Amber nerede? Henüz gelmedi. Oh, bir bakalım hadi o zaman. Hey, ha? Top burada. Acaba Amber nerede? Ha? Amber'ın kapısı kapalı. Aa, bir ses geliyor. Acaba Amber'a ne oldu? Aa, Amber içeride. Galiba hasta olmuş. Amber, Amber. Acaba Amber bizimle oynayamayacak mı? <laughs> Çok hastayım. Ben sizinle oynayamayacağım. Amber, sensiz oynamanın tadı yok. Hadi gir kolumuza, seni Nail Baba'ya götürelim. O seni iyileştirir. Evet, bu tamam. Şimdi son arabamızın da tamirini yapalım. Hey, gıdıklanıyorum. Hı hı. Biraz yağ alalım. Evet. Süper. Artık arabalarımızın bakımını yaptık. Tamir olacakları tamir ettik. Gidebilirsiniz arabalar. Az kaldı Amber, az kaldı. Dayan. Hey, Nail Baba yerinde mi? Evet evet, geçebilirsiniz. Yerinde. Ben arabalarımın bakımını yaptım, gidiyorum. Şimdi müsait.
Poli, gidelim gidelim, oyalanmayalım. Hey Polly, Amber, Roy, hoş geldiniz. Nail Baba, Amber çok hasta oldu. Amber, ne oldu? Neyin var? Gel bakalım. Endişelenme, seni iyileştireceğiz. <laughs> Polly ve Roy ile oynamak istiyorum. Hemen beni iyileştirebilir misin? Amber, tabii ki hemen iyileştiririz seni. Önce boğazına bakalım. Hadi bakalım. Hmm, boğazların biraz kızarmış Amber. Şimdi bir de kulağına bakalım. Kulakların normal. Boğazını iyileştirmemiz gerekli. Bunun için sana özel bir yağ vereceğim. Seni bol bol yağlamalıyız. Önce ağzına. Şimdi biraz tekerleklere, biraz da buraya, biraz da buraya, biraz da diğer tekerleğe, biraz da buna. Harika. Nail Baba, iyileştim. Ha ha, sesim düzeldi. Amber iyileşti. Amber gel gel. Nereye böyle? Önce sağa sola taşan yağları silelim. Yoksa yolda kayar düşersin. Hemen heyecanlanma. Bak yüzünde de yağ var biraz. Onu da silelim. <laughs> Çok iyi. Hmm. Tekerleklerini de silelim. Evet, kulakları da silelim. Ah, mis gibi oldun. Artık gidebilirsin.
İyileştim. Poli, Roy, artık oyuna gidebiliriz. Gidelim Amber. Teşekkürler Nail Baba. Güle güle Amber, Roy ve Polly. Acaba Amber, Roy ve Polly hangi renkli topu oynayacaklar? Yorumlarda bekliyorum. Hoşça kalın. Amber, senin topun burada. Pembe top. Ha ha. Geliyor, geliyor. Oh.